Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef üzücü bir haber geldi. Duayen sanatçımız Selda Bağcan Amerika konserini iptal etti ve maalesef hastalandı. Bizler kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz ve haberimize geçelim. Türk müzik dünyasının unutulmaz isimlerinden Selda Bağcan'dan sevenlerini korkutan haber geldi. Virüs kaptığını duyuran ve bu yüzden konserini iptal etmek zorunda kaldığını açıklayan Bağcan'ın son hali hayranlarını çok ama çok üzdü. Ah yalan dünya, adaletin bu mu dünya ve öyle bir yerdeyim ki gibi hit parçalarıyla hafızalara kazınan usta sanatçı Selda Bağcan'dan sevenlerini korkutan haber geldi. Türk halk müziğinin efsane sanatçısı Selda Bağcan, Amerika turnesi öncesi sağlık sorunları yaşadığını duyurdu. Virüs kaptığı için doktorunun tavsiyesiyle yolculuğunu iptal eden Bağcan, planlanan konserini gerçekleştiremeyecek ve bunu bir video ile hayranlarından özür dileyen sanatçı en kısa zamanda telafi edeceğim dedi. Bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız, duayen sanatçımız, dünyaca ünlü sanatçımız Selda Bağcan'a geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgi ve selamlarımızla.